Sayın seyirciler, Suriye savaş uçakları bir okulun yakınlarını bombaladı. Dersteki öğrencilerin panik anları kameraya yansıdı.
Esed rejimi bir okulun yakınlarını bombardımana tuttu. Öğrenciler o sırada dersteydi. Suriye rejimi katliamlarına ara vermeden devam ediyor. Burası dün kimyasal katliamın yaşandığı İblit kentinde bir sınıf.
يلي عم يصير فينا هذا تاريخ، تاريخ بينكتب.
Öğrenciler derste hocalarını dinliyor.
يلي عم يصير فينا هذا تاريخ، تاريخ بينكتب. فعم يتوثق التاريخ بالفيديو، كانوا يوثقوا التاريخ على الورق، صح؟
Ders sırasında uçakların sesi duyuldu.
هلا خلينا نوثق تاريخنا بكره إلى اخره.
Öğrenciler saldırının olacağını anladı, kulaklarını kapayıp sıraların altına girdi. Ön sırada oturan çocuk ne yapacağını şaşırdı. Hareket etmeden olduğu yerde kaldı. Bombalar okulun çok yakınına düştü. Öğrenciler panik halinde kendilerini dışarı attı. Esed rejiminin son saldırısında öğrencilerden ölen olmadı.